Kur'an-ı Kerim'de yüzlerce ayette farklı isimleriyle birlikte Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Bu kadar önemli bir konuyu biz genelde es geçeriz. Çok anlatmayız yani. Hele böyle ekranlarda çoluk çocuk duysun filan işte istenmez. Halbuki aslında bu tavrımız doğru mudur değil midir? Onu çok tartışmak lazım. Niye? Ya bir falcılık çıkıyor. Çoluğun çocuğun yanında kahve falı bakılıyor. Efendim kağıt falı bakılıyor. Bilmem avuç falı bakılıyor. Halbuki kardeşlerim fala inanan Müslümanlıktan çıkar. Biliyor musunuz? Bu faldaki bilgi doğru dese bir insan, yani iman gidiyor, Allah korusun. Bu kadar önemli ya. Bu kadar önemli. Hocam bir ümit. İnsanın ümit kapısı Allah'tır. İnsan birinin avucunuza bakıp söylediği sözlere, şimdi söyleyeceğim. Sihirlerin, falcıların, muskacıların ve de onlara gidip onlara inananların cehennemin hangi katında göreceksiniz? Yahudiler ve Hristiyanların altında. Daha altında. Evet evet, şaka değil. İşte ben şimdi İbn Kesir'in dersime çalışırken kardeşlerim, İbn Kesir'in Ölüm ve Ötesi Tarihi isimli eserinden çalıştım. Birçoğu hadisi şerif, burada geçen bilgilerin birçoğu. Değerli kardeşlerim, önce cehennem nedir? Cehennem kelime anlamı dipsiz, derin, karanlık, ateşlerle dolu bir kuyu demektir. Cehennemin kelime manası karanlık, korkunç, yani insanı cayır cayır ateşinde yakan, eriten, pis kokularla dolu, dayanılmaz bir acı veren, çünkü velehum azabun elim. Onlar için can yakıcı, dayanılmaz bir azabı, acıyı haber ver diyor. Onlar içindir bu azap diyor. Kur'an-ı Kerim bu. Allah kitabında bunu saklamamış. Bizim saklamamıza gerek yok. İmanımız sağlam olmalı ki cennete olan ümidimizi artıracağız. Önce cehennemi anlatalım ki sonra cennete anlatmaya da yüzümüz olsun. Daha sonra inşallah cenneti de anlatacağız. Mübarek Ramazan-ı Şerif ayı geliyor. Allah ömür verirse tabii inşallah. Değerli kardeşlerim, demek ki cehennem cayır cayır ateşlerle dolmuş. Dünyadaki ateş de cehennem ateşinin yanında 70 defa yıkanmış soğuk suyla.
Ondan sonra dünyaya ateş diye bu ateşi göndermişler. Yani bu ateşten daha korkunç ateş nasıl olur ki? Değerli kardeşlerim, ben Almanya'da muhterem İsmail Tüzen hocamın misafiriydim. Onun evi Duisburg'da şeye yakın, Thyssen fabrikası, çelik fabrikası Almanya'da, Duisburg'da. Orada Türk işçiler de çalışıyor, Alman, başka milletler de çalışıyor. Bazen iş kazaları olurmuş. Mesela biri düşmüş o 2500 derece çelik yapan o ateş kazanına, kardeşlerim, şöyle nokta kadar bir şeyini zor bulmuşlar. Bak şimdi, dünya ateşi bir de 70 defa yıkandığını düşünürseniz, cehenneme biz eksik inanıyoruz Müslümanlar. Anlatılmadığı için, konuşulmadığı için cehennem yok gibi yaşıyoruz. Ya bir Müslümana mesela bazen hanım kızlarımızı filan ikaz ediyoruz. Yavrum bak böyle giyinme. Vallahi ahiret var. Ve Allah ahirette soracak. Yani sen şimdi böyle güzelken, gençken böyle açık saçık giyin, her tarafını herkese göster, hiçbir günahı yok mu diyeceğiz yani. Ama o çocuk benim evladım, benim yeğenim, benim komşum. Ben söylemezsem bir hoca olarak kim söyleyecek? Değerli kardeşlerim, biri söylemeli. Söylemekle düşman değilim ben. Yani seni aşağılamıyorum, hakaret etmiyorum. Sadece ikaz ediyorum. Ahirette yarın yakama yapışırsın. Hocam niye demedin dersin. Keşke dövseydin sokak ortasında da bana izin vermeseydin. Vallahi öyle dersiniz ahirette der. Mesela anlatıyorsun. Sanki düşman gibi. Öyle düşünmeyin. Bu din bu dünyada mevlüt okunmak için, sohbet edip birbirimizi alkışlamak için gönderilmedi. Bir de şimdilerde bir salon Müslümanlığı icat ettik biz hocalar. Daha çok da biz televizyon hocaları, kendime söyleyeyim ha. İşin şovundayız, işin gösterişindeyiz. Değerli kardeşlerim, gerçekten uzak yaşanılmaz. Vallahi cennet de gerçek, cehennem de gerçek. Ve biz Müslümanız, birbirimizin kardeşiyiz. Ağır hakaret olmadıkça, alay olmadıkça, sizi dışlama olmadıkça, size acı söz söyleyeni düşman zannetmeyin. Hazreti Muhammed Aleyhisselam kızını ikaz etmiş ya. Yavrum aman dikkat et diyor. Babanın peygamberliğine güvenme. Vallahi orada sana benim de şefaatim yetmez diyor. Ne için? Bir sabah namazı için. Bir sabah namazını kalktı mı kalkmadı mı şüpheye düşmüş Resulullah.
Üç kere kapıyı çalmış da. Cehennem demek ki kardeşlerim karanlık, korkunç kuyu. Cehennemin ateşi, bizde ateş genelde kırmızı değil mi? Böyle işte sarı falan, portakal rengi alev, işte köz kıpkırmızı oluyor filan. Ateş bu değil mi? Cehennemin ateşi kırmızı değil. Cehennemin ateşi simsiyah. Simsiyah. Ve zehir gibi insanın ciğerlerini patlatan zehir salgılıyor. Daha ateşe yaklaşmadan o zehir insanı parçalıyor zaten. Sonra yeniden canlanıyor. Değerli kardeşlerim, demek ki cehennem Allah'ın yarattığı şu anda vardır. Biz ehli sünnet itikadında Müslümanlarız. Ben şuna karşıyım. Efendim işte ehli sünnet demeyin, şu demeyin. Hayır, biz ehli sünnetiz. İslam'a bakış açımız buradandır. Bu bir okuldur. Okulları inkar ederek Milli Eğitim Bakanlığı'na inanıyorum, okullara inanmıyorum. Böyle şey olmaz. Mesele mezhepçilik üzerinden kan dökmek, kavga etmek, hakaret etmektir. Biz Müslümanlar olarak yolumuzu bileceğiz, yolumuzu seveceğiz ve o yolda yavrularımızı doğru bilgilerle donatacağız. Bizim itikadımıza göre kardeşlerim, cennet hak olduğu gibi cehennem de haktır ve inşallah cehennemin bir de kapıları ve tabakaları var. Kat kat cehennem. 7 kat. Kapısı 7 kapı. Cennet 8 kapı. Bir fazla ümit var, gördünüz mü? İnşallah Allah'ın cennet ümidi daha yüksek. Onu anlatırken onu da göreceğiz. Cehennem anlatırken insanın içi ürperiyor. Ben kesin cehenneme girerim diyor insan. Cenneti de anlatınca oh diyor, kesin ben bu cennete girerim diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.